Herkese merhaba. Roaccutane'ın yan etkileriyle ilgili daha önce video serisi çekmiştim. Roaccutane'ın kolesterolü yükselttiği, baş ağrısı çok nadiren de olsa yapabileceği, karaciğere zararlı olabileceği ama çok da abartıldığı kadar olmadığı ama tabii ki karaciğere zararlı olduğu için kan tahlilleri yaptığımızı ve takip ettiğimizi, neden imzalı form aldığımızı, gebelerin ne tür zararlı olduğunu size anlatmıştım. Şimdi anlatmadığım, eksik kalan diğer yan etkileri de kısaca anlatacağım. Şimdi Roaccutane'ın en sık gördüğümüz yan etkisi deride kuruluk, ciltte kuruluk, mukozalarda kuruluk. Hastanın dudakları kuruyacak, burun içi kuruyacak, gözleri kuruyacak, cildi kuruyacak, elleri kuruyacak, düşünemediğiniz her türlü deri ve mukozayla ilgili bölgesi kuruyacak. Bu bildiğimiz, çok sık görülen, her hastada görülen bir yan etki. Ama bu bazı hastaları rahatsız ediyor, bazı hastaları rahatsız etmiyor. Çünkü bazı hastalar bunu yönetmeyi biliyorlar. Hastaları zaten biz önceden uyarıyoruz. Roaccutane kullanmaya başladıktan sonra dudaklarınız kuruyacak, burnunuz kuruyacak, gözleriniz kuruyacak diye bu şekilde anlatıyoruz. Hastaları dudaklarına lipstik veriyoruz, nemlendirici veriyoruz. Gözyaşı damlası veriyoruz gözlerini kullanmak için. Özellikle lens kullanan hastaların, lensi olan hastaların mutlaka gözyaşı damlası kullanması gerekiyor. Bu çok önemli. Burun kanaması yapabiliyor Roaccutane. Çünkü burun mukozasını kurutuyor. Hastalarımıza bu bilgiyi de vermeliyiz. Nadiren yapıyor burun kanaması. Yaptığı zaman da çok da önemli değil açıkçası. Çok önemsemiyoruz. Ama bunu hastaya söylemezseniz, hasta bunu bilmezse panik oluyor. Çok önemli bir şey zannediyor. Yani beyin kanaması mı oldu? Acaba içeride bir şey mi oldu? Ya da bir kan hastalığı mı oldu bende? Niye durup dururken burnum kanıyor diye. Bu yüzden bunu da mutlaka hastaya söylemeliyiz. Burun mukozanız kuruyacak. Burun mukozanıza işte damla veriyoruz, krem veriyoruz. Ya da burnunuz kanarsa panik olmayın. Çünkü özellikle yüksek doz Roaccutane kullandığımız hastalarda burun kanaması olabiliyor. Burun kanamanız olabilir. Bunun ön bilgisini verelim ki hasta panik olmasın. Çünkü bazı yan etkiler çok önemli değil. Sık gördüğümüz, görürsek endişe etmediğimiz yan etkiler. Ama hasta bunu bilmiyorsa, başına gelirse tabii ki korkuyor ve panik oluyor. Bu yüzden ne dedik? Göz kuruluğu için gözyaşı damlası, burun için yine krem ya da damlalar, dudak için lipstikler, nemlendiriciler, bayanlar ruj sürebilir. Onun dışında her türlü yağlı nemlendirici düşünebiliriz. Vazelinler, onun dışında her türlü yağları kullanabilir. Ben hastalara şöyle diyorum, hiçbir yere gittiniz, hiçbir nemlendirici yok, hiçbir şeyiniz yok. Eritilmiş tereyağı bile sürebilirsiniz. Yeter ki yağ sürün dudaklarınıza diyorum. Tabii ki o kadar yokluk olan bir yere gitmiyorlar ama yine de bunu, yani bu yağ sürmenin, nemlendirici sürmenin önemini belirtmek için bunu söylüyorum. Onun dışında ellerinize mutlaka nemlendirici sürün diyoruz, vücudunuza sürün diyoruz. Özellikle kış mevsiminde Roaccutane veriyorsak hastaya el egzamasının artabileceğini söylüyoruz. Çünkü söylüyoruz ve ellerine mutlaka nemlendirici kullanması gerektiğini söylüyoruz. Zaten normalde kışın egzama daha da çok artar. Alerjik değil de iritan egzama artar. Çünkü zaten kışın soğuk ve rüzgarın etkisiyle ellerimiz kurur, cildimiz kurur ve egzamalar artar. Bu çok iyi bildiğimiz bir şey.
Zaten Roaccutane kullanırken de cildimiz kuruyor. O zaman zaten egzaması daha da artacak. Zaten egzamaya meyilli olan bir kişi ise iritan egzama olma olasılığı artacak. Ki bunu hastalara söylemezsek ya da bazen hastaya nemlendirici veriyoruz. Hasta bunu önemsemiyor. Nemlendirici kullanmazsa hasta bir sonraki vizitinde elleri kurumuş, yara olmuş bir şekilde gelebiliyor. Biz hastaya nemlendirici kullanıyor musun dediğim zaman siz verdiniz, reçete ediniz ama ben almadım, kullanmadım diyor. Yani nemlendirici kullanmazsanız özellikle kış mevsiminde ellerinizde yaralar olabilir, egzamanız artabilir. Ama bu hangi egzama? İritan kontak dermatit. Çünkü egzamanın da tipleri var. Tabii ki iritan kontak dermatit ilerlerse diğer alerjenler nüfuz edeceği için sonra bu alerjik kontak dermatit de eğer yapınızda varsa, bünyenizde varsa gelişmesine yol açabilir. Ama alerjik kontak dermatit çok daha farklı bir mekanizma ile oluşuyor. Onu farklı bir videoda anlatırım. Çünkü iritan ve alerjik kontak dermatit birbirinden bağımsız ve mekanizmaları farklı. Şimdi kuruluk mutlaka olur dedik. Bu çok iyi bir bildiğimiz yanetki. Arada saç dökülmesi olabilir. Her hastada olmaz ama Roaccutane kullanan bazı hastalarda saç dökülmesi olabilir. Bu yüzden hastayı özellikle saç dökülmesinden muzdarip bir hastaysa bu konuda uyarmalıyız. Çünkü zaten saçı dökülüyorsa ya bak bu ilacı da kullanıyorsun saçını dökebilir diye demeliyiz. Her hastada saç dökmez ve ilacı bırakınca saç dökülmesi durur. Ama yine de hastayı bu konuda bilgilendirmeliyiz. Bunun dışında çok, çok nadiren tüylenme yapabilir yanaklarda, çok nadiren. Bayanlarda menstrüel düzensizlikler, adet düzensizliği yapabilir. Kimisinde daha nadir, daha seyrek olur adetler, kimisinde adetler sıklaşabilir. Ama bu adet düzensizliği kalıcı bir adet düzensizliği değildir. Roaccutan'ı bırakınca bu adet düzensizliği de düzene girer. Her şey tekrar eski haline döner. Bu yüzden adetlerinizi kesinlikle etkilemez. O anda etkiler, ilacı kullanırken etkiler ama uzun dönemde sonraki hayatınızda sizin üreme konusunda size bir zarar vermez. Roaccutane için en çok tartışılan hurafe de mitlerden birisi de kısırlık yaptığına dairdir. Roaccutane kesinlikle kısırlık yapmaz. Zaten kısırlık yapsa biz insanları bu kadar hamile kalmayacaksın, hamile kalmayacaksın, bu kadar sıkıştırmazdık, bu kadar bilgilendirmezdik. Ama Roaccutane kısırlık da yapmaz. Bu da yine yanlış bilgilerden biridir. Onun dışında Roaccutane kaslara zarar verebilir. Daha doğrusu çok spor yapan kişilerde. Zaten Roaccutane kasları yoran bir ilaç. Eğer kişi de çok spor yapıyorsa bazen hastada kas ağrısı olabiliyor, yorgunluk olabiliyor. Biz böyle durumlarda özellikle hasta ağır spor yapan birisi ise kreatin kinaz dediğimiz kas hasarını gösteren bir enzime bakıyoruz. Hatta rutin olarak hastalar ayda bir geldiğinde kreatin kinaz değerlerine bakarız zaten. Yani zaten bu hastalar ayda bir geldiğinde kolesterollerine bakıyoruz.
Karaciğer testlerine bakıyoruz. Kadınlarda mutlaka gebelik testi istiyoruz ve kreatin kinaz değerlerine bakıyoruz. Son yapılan bazı çalışmalarda aslında ayda bir yapılmasının gerek olmadığı, 2 ayda bir yapılacağı ya da bazı çalışmalarda ilk 3 ay yapılsa yeterli, sonraki 2 ay, 3 ayda yapılmasa da olur gibi çalışmalar var. Şimdi Roaccutane'ın bir diğer önemli yan etkisi de çok nadir de görülse depresif semptomlar oluşturmasıdır. Bu yüzden ilacı başlamadan önce hastalarla bu konuyu konuşuyoruz. Hastalara önemli bir hastalığınız var mı, daha önce kullandığınız ilaçlar var mı gibi sorular sorarak önceki hastalıklarını, bu tarz hastalıkları var mı bu konuyu irdeliyoruz. Eğer şüpheli bir durum görürsek zaten ilacı hiç başlamıyoruz. Bunun dışında sağlıklı bir kişide de hiç tanı konulmasa bile tabii ki böyle bir durum olma ihtimaline karşı biz zaten ayda bir geldiği zaman hastalar kontrole bu konuda da hastayı değerlendiriyoruz. Eğer hastada depresif bir mood, içe kapanıklık hissettiysek yine ilaca devam etmiyoruz. Bu çok nadir görülen bir yan etki olsa da biz dermatologlar bu konuda da dikkatli olmaya özen gösteriyoruz. Şimdi Roaccutane kullanan hastaların yapması gereken, dikkat etmesi gereken bir diğer konu da lazer, peeling, ağda gibi işlemleri yaptırmamaları gerektiğidir. Lazer tartışılan bir konu. Şimdi bazı lazerler var, ablatif lazerler, cildi soyan lazerler var. Bir de non-ablatif lazerler var, cildi soymadan uyaran lazerler var. Bunların bazıları yapılabilir. Ama hangi lazerlerin yapılacağı konusunda mutlaka dermatoloğunuzla görüşün. Çünkü riskli bir işlem, dozunu, kalibrasyonunu mutlaka dermatoloğunuz ayarlasın. Ağda, peeling bu tarz işlemler sonrası ciddi aşırı soyulma olabilir. Hele ki bu dönemde güneşten korunamazsa leke kalma ihtimali var. Bu yüzden ağda, peeling bu tarz işlemler Roaccutane kullanırken önermiyoruz. Roaccutane kullanırken güneşten korunmak çok önemli. Yaz kış güneşten koruyucu kullanması gerekir. Zaten yazın Roaccutan'ı genellikle yazmayız. Yazsak bile ya düşük doz yazarız ya da hastayı bu konuda çok ciddi uyarırız. Hasta aynı bir kış dönemiymiş gibi kendini güneşten korur, açık havaya fazla çıkmaz. Kendisi önlemlerini alır. Roaccutane kullanırken yine güneşten korunmak da çok önemli. Çünkü güneş yanığına daha hassas oluyoruz. Güneş yanığı sonrası da leke kalma ihtimali oluyor. Bu yüzden Roaccutane kullanırken güneşten koruyucu öneriyoruz. Roaccutan'ın bir de akne dışında deriye iyi gelen bazı sekonder kazançları da var aslında. Bu en büyük sekonder kazançlardan biri de Roaccutane deri kanseri riskini azaltıyor. Hatta biz bazı ciddi genodermatoz dediğimiz genetik hastalıklarda, bu genodermatoz dediğimiz hastalıkların akne ile ilgisi yok.
Doğuştan bazı hastalıkları var ve ileride kanser olma riskleri var. Bu hastalara Roaccutane başlıyoruz ki erken yaşta deri kanseri gelişmesin diye. Yani Roaccutane ve bunun türevleri Zoretanin, Acnegen, Aknetrent, bu tarz ilaçlar, içinde izotretinoin bulunduran ilaçlar deri kanseri riskini azaltıyor. Bu yüzden Roaccutane kullanırken kanser olur muyum gibi bir endişe yanlış bir endişe. Hatta in vitro çalışmalarda ya da hayvan çalışmalarında Roaccutan'ın organ kanserlerinde de, Roaccutane derken yine Zoretanin, Acnegen, Aknetrent içinde izotretinoin bulunduran ilaçların organ kanserlerine de iyi geldiği tespit edilmiş. Zaten izotretinoinin başka bir formu lösemi hastalığının tedavisinde kullanılıyor. Roaccutan'ın şöyle bir de güzel tarafı var. İmmün süpresyon yapmadan kanseri tedavi ediyor. Çünkü bazı kanser ilaçları tam tersi immün süpresyon yapıyor. Hastalar bu ilaçları kullanırken bazı daha başka hastalıklara, enfeksiyöz hastalıklara daha da açık hale geliyorlar. Ama Roaccutane immün modülasyon yaparak, immün süpresyon yapmadan, yani immün sistemi baskılamadan immün modülasyon yaparak bu tarz kanser hastalıklarını tedavi ediyor, kan kanserlerini. Yani Roaccutane kanser yapmaz. Bu konuda kısırlık yapar ve kanser yapar gibi bilgiler yanlış bilgilerdir. Kanser ve kısırlık yapmaz. Tam tersi özellikle kanser tedavisinde de kullanılır. Özellikle cilt kanserinin tedavisinde ve önlenmesinde de kullanılır. Roaccutane bunun dışında yaygın siğil tedavisinde yine immün sistemi düzenlediği için, immün modülasyon yaptığı için bazı iktiyozis dediğimiz kalın kabuklu deri hastalıklarında, bazı doğuştan akraba evliliği nedeniyle oluşan bazı genetik hastalıklarda da hem hastanın yaşam kalitesini artırmak hem de deri kanserini, ileride oluşacak deri kanserini önlemek için kullanılan bir ilaçtır. Şimdilik videomun sonuna geliyorum. Daha sonra yine Roaccutan'ın etkisi, etki mekanizması, daha nadir görülen yan etkileri hakkında yeni videolar çekmeyi planlıyorum. Sizin de sorularınız varsa siz de bu konuda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.